Merhaba, bugün sizlere hareket problemlerini yani hız problemlerini anlatmaya çalışacağım. Öncelikle hız problemlerinde bildiğimiz en temel formül yol eşittir hız çarpı zamandır. Yol genellikle x ile, hız v ile, zaman da t harfi ile göstereceğiz. Burada bazen hızı yalnız bırakmak gerekecek. Yani yol bölü zaman eşittir hız diyeceğiz. Bazen zamanı yalnız bırakmak gerekecek. Yani yol bölü hız eşittir zaman diyeceğiz. Burada bilmemiz gereken bir diğer formül ise ortalama hızın toplam yol bölü toplam zaman olduğu. Dikkat etmemiz gereken bir diğer husus ise hız problemi çözülürken birimlerin aynı olması önemlidir. Buradaki birimlerin aynı olmasından kasıt, yani soruyu kilometre bölü saat cinsinden vermişse diğer verilerin de kilometre bölü saat olması lazım. Eğer soruyu metre bölü saniye cinsinden vermişse diğer verilerin de metre bölü saniye cinsinden olması önemli. Bazen bunu karışık veriyor. Bizim orada dikkat etmemiz lazım. Şimdi ilk sorumuzdan başlayalım. A kenti ile B kenti arası 390 kilometreymiş. Hemen şu böyle sorularda çizin. Görsellik önemlidir. Yani A ile B arası 390 kilometreymiş. A'dan B'ye doğru hareket eden bir araç belirli bir hızla 4 saat gittikten sonra. Yani diyelim ki V hızla 4 saat yol alsın bu araç. Sonra ne oluyormuş? Saatteki hızını 10 kilometre azaltıyormuş. Yani saatteki hızını V eksi 10 kilometreye düşürüyormuş. Ve 3 saatte bu yolu tamamlıyormuş. Yani V eksi 10 kilometre hızla da 3 saat yolculuk yapıyormuş. Buna göre aracın ilk hızı, yani bize V'yi soruyor aslında. Neydi formülümüz? X eşittir V çarpı T idi. Yolumuz 390 kilometre yazdık. Şu arada V hızla 4 saat yol giderse 4V'ye kadar yol gider. Artı V eksi 10 kilometre hızla 3 saat giderse toplam 3V eksi 30 kilometre yol gitmiştir. Biz buradan V'yi yalnız bırakırsak, bunu karşıya atarsak 420 eşittir 7V. Her iki tarafı 7'ye bölersek V buradan 60 kilometre bölü saat olarak bulunur. Geçelim bir diğer sorumuza. A ve B kentinden iki araç şekildeki hızlarla aynı anda birbirlerine doğru hareket ediyor ve C noktasında karşılaşıyorlar. A'dan hareket eden araç C ile B arasını 6 saatte aldığına göre A ile B arası kaç kilometredir diyor. Şimdi A'dan hareket eden araç C ile B arasını 6 saatte aldığına göre diyor. Yani 60 kilometre hızla giden araç bu aradaki yolu 6 saatte gidiyormuş. O zaman burası 6 çarpı 60'tan 360 kilometre olarak bulunur. Bize neyi soruyor? A ile B arası kaç kilometredir diyor. Şimdi Bu iki araç C noktasında karşılaşıyorlar. Kaç saat sonra karşılaşırlar? 100 km hızla giden araç bu 360 kilometre yolu kaç saatte alıyorsa o saatte karşılaşırlar. Şimdi zaman neydi? Yol bölü yolumuz 360 kilometre, hızımız 100 kilometre. O zaman benim zamanım 360 bölü 100'ü sadeleştirirsek buradan 18 bölü 5 saat sonra bu iki araç karşılaşırlar. Şimdi öncelikle birbirlerine doğru hareket ettikleri için hızlarını toplayacağız. Çünkü bu 60 km hızla bu tarafa geliyor. Bu 100 km hızla bu tarafa geliyor. Şimdi yol neydi? Hız çarpı zaman. Tabii ki buradaki hız toplam hızları. Çünkü artık bunlar 160 km hızla saatte birbirlerine doğru yaklaşıyorlar ve 18 bölü 5 saat sonra karşılaşıyorlar. O zaman benim yolum x eşittir. Hızımız ne olacak? 60 artı 100. Çünkü birbirlerine doğru hareket ediyorlar ve zamanımız ne? 18 bölü 5. Buradan 160 çarpı 18 bölü 5. 160'ı 5 ile sadeleştirirsek 32. 32 çarpı 18 320 ve buradan 576 kilometre olarak bulunur. Demek ki A ile B arası 576 kilometreymiş. Geçelim diğer sorularımıza. Şimdi bu soruda O merkezi dairesel pistte iki hareketli A ve B noktalarından birbirine doğru sabit hızla harekete başlıyorlar. Ve üçüncü karşılaşmaları 324 saniye sonra olduğuna göre 6. karşılaşmaları ilk hareketinden kaç saniye sonra olur diyor. Şimdi bu dairesel bir pist, yani çember aslında 360 derece tarar. Burası 90 derece. Yani orantılıdır değil mi? 90 derecenin gördüğü açının gördüğü uzunluğa x birim dersem diğer taraf şu bölge 3x kadar olacak. Yani aslında çevresi 4x, A ile B arası x kadar. Şimdi bana diyor ki 3. kez karşılaşmalar 324 saniye sonra gerçekleştiğine göre. Şimdi birinci karşılaşmalarında bunların kapatması gereken mesafe ne kadar? X kadar. Peki ikinci karşılaşmalarında artık bunlar yan yanayken çevresi kadar mesafe kapatmaları gerekir. Çevresi kaç x bunun? 4x. Yani ikinci karşılaşmalarında 4x kadar yol gidecek. Üçüncü karşılaşmalarında yine 4x kadar, artık hep çevresi kadar her seferinde karşılaştıklarında mesafe kapatmaları gerekir. Yani toplamda aslında 9x'lik mesafeye ne kadar süre gerekiyor? 324 saniye gerekiyor. Demek ki buradan 9x ne kadar süreymiş? 324 saniye süre gerektiriyormuş. Her iki tarafı burada 9'a bölersek X buradan 3 kere 27 54 6 36. Demek ki x kadarlık mesafeyi 36 saniyede kapatırlar. Benden ne istiyor bunun? 6. karşılaşmaları ilk hareketinden kaç saniye sonra gerçekleşir? Şimdi 3. karşılaşmalarında 9x kadar yol gitmeleri gerekiyordu. Yani buradan 6. karşılaşmalarını istediği için benden 3 çarpı 4x, yani çevresini 3 kere daha turlamaları gerekiyor. Ne yapar bu da? Eklersek bunları 6. karşılaşmaları 9x artı 12x eşittir 21x. Yani benden aslında 21x'lik mesafeyi kaç saniyede aldığını soruyor. Yani buradan x'i kaç saniye olarak bulmuştuk? 36, x yerine 36 yazarsak 21 çarpı 36 721, 756 saniye geçer. İlk karşılaşmalarıyla 6. karşılaşmaları arasında ne kadar süre vardır? 756 saniye süre vardır. Tabi buradan ilk hareketini soruyor. İlk karşılaşmalarını değil de ilk harekete başladıklarından kaç saniye sonra 6. kez karşılaştıklarında kaç saniye geçmiştir diye soruyor. Şimdi geçelim 4. sorumuza. Can evden okula bisikletiyle sabit hızla 24 dakikada gidiyormuş. Çizelim yine şeklimizi. Görsellik önemliydi. Burası ev olsun. Burası okul olsun. Bisikletle bu mesafeyi 24 dakikada gidiyormuş. Ama bisikletle. Can 8.30'daki dersine gitmek için 8'de evden çıkıyormuş ve bisikletine binmiş. Sabit hızla sürmeye başlamış. Yolun bir noktasında zinciri kopmuş. Can saatin 8.20 olduğunu görüp bisikleti zaman kaybetmeden bırakıp okula yürüyerek gitmiş ve derse zamanında yetişmiştir. Yani bisikletle yola çıkmış. Şuraya bir yere gelmiş. Saat 8'de evden yola çıkmış. Saat 8.20'de zinciri kopmuş. Artık bu mesafeyi tam 8.30'da okula vardığına göre demek ki yürüyerek burada 10 dakika harcamış. Şimdi bisikletle 20 dakikada yol gitmiş. Şurayı bisikletle harcamış. Şurayı da yürüyerek. Buraya B diyelim, buraya Y diyelim. Bize soruda neyi soruyor? Can yürüyerek evden okula kaç dakikada gidebilir diyor. Şimdi ben şunu bulmam lazım. Sabit hızla yürüyerek şu mesafeyi 10 dakikada almış. Bisikletle de bu mesafeyi 20 dakikada almış. Şimdi normalde bisikletle burayı 4 dakikada gidecekti değil mi? Ama yürüyerek 10 dakikada gitmiş. Yani 4 çarpı B eşittir 10 çarpı Y değil midir? Yani bisikletle hızı Yürüyerek hızı. Burada ters orantı var tabii ki. Demek ki bisikletin hızı bunlar kaçta eşitlenir? 4 ile 10, 20'de eşitlenir. Bisikletteki hızına 5V dersek yürüyerek hızı ne olur bunun? 2V olur. Şimdi benden ne istiyor? Can yürüyerek evden okula kaç dakikada gidebilir? Şimdi şurada yürüyerek 10 dakikada gitti. Ben şurayı kaç dakikada gittiğini bulursam yürüyerek toplam süreyi bulabilirim. Şimdi bisiklet 5V hızla. Şimdi 5V hızla bisikletle bu yolu 20 dakikada gitmiyor mu? 20 dakikada gidiyor. Benim neyi bulmam lazım? 2V hızla bu yolu kaç dakikada gider? Onu bulmam lazım. Burada ters orantı var. Çünkü 5V ile 20 dakikada gidiyorsan 2V ile daha az sürede gitmen lazım. Yani buradan aslında 2 çarpı x, V'leri yazmıyorum birimleri aynı olduğu için. 5 çarpı 20 olur. X buradan ne çıkar? 50. Demek ki şurayı yürüyerek 50 dakikada gidebilirmiş. 10 dakikada buraya gitmişti. Demek ki Can toplam 10 artı 50 bu yolu yürüyerek gitseydi 60 dakikada gidebilecekti. Geçelim bir diğer sorumuza. Şimdi şekildeki A noktasından harekete başlayan iki aracın hızlar oranı 3/5'tir. Bu iki hareketli 4 saat sonra 4 saat ara ile B noktasına ulaştıklarına göre şeklin çevresini yavaş olan araç kaç saatte gider? Yani diyor ki birinin hızı 5V, diğerinin hızı 3V. Hızlar oranı 3/5. Hızlı olan gittiğinde buraya T sürede, yavaş olan bu yolu 4 saat sonra yani T artı 4 sürede gider demek istiyor bize aslında. Ve bu yolla A'dan B'ye bu yolla şu yolla gitmek arasında bir fark yok. Çünkü uzunluklar eşittir. Neden? Şu uzunluk, şu uzunluk, şu uzunluk bunun toplamını verir. Bu artı bu artı bu da burayı verir. Demek ki aldıkları yol eşit. Zaman nereden farklı oluyor? Hızları farklı olduğu için zaman farklı oluyor. Şimdi yol neye eşitti? Şimdi 5V hızla gidiyor ve T sürede gidiyor değil mi? Yani hız çarpı zaman yolu veriyordu bana. Hızı 5V, süre T. Yani demek ki şu AB'ye buradan gidersen 5V çarpı T kadar yol gitmen lazım. Ama 3V hızla gidersen ne kadar sürede gidiyormuşsun? T artı 4 sürede gidiyormuşsun. Buradan V'leri bulabiliriz. Yani 5VT, pardon süreyi bulabiliriz. Eşittir. Bunu dağıtırsak 3VT artı 12V. Bunu buraya atarsak 2VT eşittir 12V. T buradan 6 olarak bulunur. Demek ki hızlı olan 6 saatte buraya gidiyormuş. O zaman 5V çarpı 6 şeklin yarısı 30V kadar değil mi? O zaman çevresi ne kadar olur? Burası 30V ise burası da 30V olur. O zaman çevresi 2 çarpı 30V'den 60V. Bana neyi soruyor? Yavaş olan çevresini kaç saatte gider diye soruyor. O zaman süre neydi? Yol bölü zamandı. Yol 60V kadar, yavaş olanın hızı ne kadar? 3V kadar. 60V bölü 3 20 olarak bulunur. Demek ki yavaş olan şeklin tamamını 20 saatte gidebilirmiş. Geçelim bir diğer sorumuza. Şimdi şekildeki bu araç diyor ki AC yolunu 60 km hızla, CB yolunda 90 km hızla gidiyor. Eğer aynı araç AC yolunu 90 km, CB'yi 60 km hızla gitseydi A'dan B'ye yarım saat daha erken varabilirdi. Buna göre AC eksi CB nedir? Biz buraya x diyelim, buraya da y kadar diyelim. Bize x eksi y'yi soruyor aslında burada. Şimdi bize soruyu aslında zaman üzerinden sormuş. Zaman neydi? T eşittir hız, yol bölü hızdı. Şimdi x kadarlık yolu 60 km hızla gidersem bu kadar zaman harcarım. Artı y kadarlık yolu 90 km hızla gidersem bu kadar zaman harcarım. Bu t'ye eşitmiş. Bana diyor ki tam tersi x kadarlık kısmı 90 ile y kadarlık kısmı 60 ile gidersen yarım saat daha erken varırsın. Yani t sürede değil de t eksi 1 bölü 2 sürede gidersin. Neden eksi 1 bölü 2? Çünkü yarım saat 1 bölü 2 saat demektir. Benim buradan neyi bulmam lazım? X eksi y'yi bulmam lazım. Yani benim t'leri yok etmem lazım. O zaman bu denklemi ikinci denklemi eksi 1 ile çarparsam. Yani şöyle birinciyi aynen yazıyorum. T eşittir x bölü 60 artı y bölü 90. Bunu eksi 1 ile çarparsak eksi t artı 1 bölü 2 eşittir eksi x bölü 90 artı pardon eksi y bölü 60. Taraf tarafa toplarsak t'ler gidecek. 1 bölü 2 eşittir x bölü 60 eksi x bölü 90 artı y bölü 90 eksi y bölü 60. Şimdi paydalar kaçta eşitlenir bunların? 180'de eşitlenir. Bunu 3 ile, bunu 2 ile, bunu 2 ile, bunu 3 ile çarparsak 1 bölü 2 eşittir 3x eksi 2x bölü 180 artı 2y eksi 3y bölü 180.
Her iki tarafı 180 ile çarparsak ya da şöyle yazalım. Burası x bölü 180 eksi y bölü 180 kalacak değil mi? Her iki tarafı 180 ile genişletirsek şunlar sadeleşecek. 180 bölü 2 90. Yani x eksi y 90 kilometre olarak bunu demek ki x ile y'nin farkı 90 kilometreymiş. Şimdi geçelim bir diğer sorumuza. Şimdi aralarında 800 metre olan iki kişi sabit hızla birbirine doğru yürürse 6 dakika, aynı yönde yürürseler 12 dakika sonra karşılaşıyorlar. Şimdi çizelim. Şimdi aralarında 800 metre varmış iki hareketlinin. Eğer birbirine doğru yürürseler kaç dakika sonra karşılaşıyormuş? 6 dakika. Buna V1 diyelim hızına. Bunu da V2 diyelim. Eğer aynı yöne doğru yürürseler 12 dakika sonra karşılaşıyorlarmış. Bana ne soruyor? Buna göre yavaş olan yerinde durup hızlı olan sabit hızla ona doğru yürürse kaç dakika sonra karşılaşırlar? Şimdi öncelikle süre üzerinden vermiş. Şimdi yol neye eşitti? Pardon, zaman neye eşitti? Yol bölü hızdı. Şimdi bu iki hareketli birbirine doğru hareket ederseler hızlarını toplayacağız değil mi? Yani şimdi 800 kapatmaları gereken mesafe bölü hızları toplamı. Çünkü birbirine doğru hareket ediyorlar. Bu kaça eşitmiş? 6'ya. Buradan ne çıkar? İçler dışlar çarpımı yaparsak 6V1 artı 6V2 eşittir 800. Bu bir kenarda dursun. İkinci durum. Eğer aynı yöne doğru giderse hızlı olan yavaş olan yetişmesi lazım değil mi? Şurada bir yerde. Yine kapatmaları gereken mesafe 800 metre bölü hızları farkı V1 eksi V2 kaça eşitmiş bu sefer? 12'ye mi? Yine buradan içler dışlar çarpımı yaparsak 12V1 eksi 12V2 eşittir 800. Şimdi bunlar birbirine eşit değil mi? Demek ki 6V1 artı 6V2 eşittir 12V1 eksi 12V2. V1'leri V2'leri bir tarafa toplarsak 18 V2 eşittir 6V1. Her iki tarafı 6'ya bölersek V1 eşittir 3V2. Şimdi bunu bulduk. Bana ne soruyor? Sabit hızlı olan yavaş olan yerinde durup, yani V2 hareketlisi yerinde durup hızlı olan ona doğru gitse kaç dakika sonra karşılaşırlar diye. Şimdi buradan V2'ye V dersek V1 3V olur. Şurada yerine yazarsak hareketlerin hızlarını bulabiliriz. Şuraya devam ediyorum. Şimdi neydi? 800 bölü V1 yerine 3V yazarsak ne olur burası? Artı V, V2 V'ydi. 4V eşittir 6'ymış.
Her iki tarafı 4'e bölersek, içler dışlar çarpımı yaparsak ne çıkar? 200 eşittir 6V. Buradan V ne olur? 200 bölü 6 olarak bulunur. Benim neyin hızını soruyor bana? Hızlı olanı. Yani V1'i soruyor. V1 neydi? 3V idi. Yani V1 eşittir 3 çarpı 200 bölü 3. 200 bölü 6 pardon. Buradan V1'in hızı ne çıkar? 100 çıkar. Demek ki hızlı olan 100 kilometre hızla, dakikada 100 metre hızla gidiyormuş. O zaman 800 metre yolu kaç dakikada gider? 8 dakikada gider. Cevabımız 8 dakika. Geçelim bir diğer soruya. Şurayı şöyle ayıralım. Bu soruda ne diyor? Bir araç 40 kilometre hızla 2 saat gittikten sonra araç arızalanıyor. 3 saat sonunda arızayı gideriyormuş. Daha sonra hızını 40 kilometre arttırarak 3 saat daha hareket edip yolu bitiriyormuş. Bu aracın ortalama hızı nedir? Şimdi ortalama hızı neydi? Toplam yol bölü toplam zamandı. Biz yine yazalım. Şimdi 40 kilometre hızla 2 saat gitmiş. Yani 40 çarpı 2 şu arası 80 kilometre değil mi? Şu arası 80 kilometre. Şurada aracı bozulsun. Sonra ne yapmış? Burada 3 saat harcamış. Toplam süre içerisinde buradaki 3 saatin de önemi var. Sonra ne yapmış? Hızını 40 kilometre daha arttırmış. Yani 80'e çıkarmış. Ve 3 saat daha yol gitmiş. 80 çarpı 3. Demek ki şu arada ne kadar yol gitmiş? 240. Yani şurası toplam gittiği yol neymiş? 240'mış. Ortalama hız neydi? V ortalama diyelim. Şimdi toplam yol bölü toplam zamandı. Şimdi toplam yolumuz ne kadar? 80 artı 240 değil mi? 80 artı 240. Peki harcadığı süre ne kadar? 2 saat burada harcamış. Artı 3 saat tamir için beklemiş. Artı 3 saatte şu yolda harcamış. Yani 320 bölü 8 pardon. 328 bölü 8 ne yapar? 40 kilometre bölü saattir. Demek ki bu hareketin hızı ortalama 40 kilometre bölü saatmiş. Geçelim bir diğer sorumuza. Şimdi bu soruda bir milli yüzücü denizde antrenman yaparken dalgalara karşı dakikada 40 metre yol alıyormuş. Dalgalar yönünde 120 metre yol alabilmekteymiş. Bu yüzücü denizde 20 dakika kalacağı zaman diyor kıyıdan en fazla ne kadar açılmalıdır diyor aslında. Şimdi süre neydi?
Yol bölü hızdı değil mi? Şimdi denizci bina kıyıdan denize atladı. Buradan atladı diyelim. Atladığı nokta A diyelim. Maksimum açılacağı yerde B diyelim. Ne yapacak? Şimdi giderken dalgalara karşı yüzsün. Şimdi x kadar açılsın. Dönüşte de yine x kadar yol gidecek değil mi? O zaman benim toplam sürem neymiş? 20 dakikaymış. O zaman 20 eşittir ne diyeceğim ben? Giderken harcadığı süre x bölü 42 artı dönüşte harcadığı süre ne olması lazım? X bölü 126. Yani ben burada giderken dalgalara karşı yüzdüğünü varsaydım. Dönerken dalgalarla beraber, yani akıntıyla beraber geldiğini varsaydım. Tam tersi olursa yine sonuç değişmez. Burada payda eşitlersek şunu 3 ile genişletirsem 20 eşittir 3x artı x bölü 126. Buradan 20 eşittir 4x bölü 126. Her iki tarafı 4'e bölelim. Burası 5 olur. 5 çarpı 126 olarak bulunur. X yani 5 çarpı 126 630 metre kıyıdan ayrılması lazım. Geçelim bir diğer sorumuza. 120 metre uzunluğundaki bir tren tüneli geçerken saniyede 60 metre yol alabilmektedir diyor. Tren tüneli 10 saniyede geçtiğine göre trenin uzunluğu kaç metredir? Şimdi tren tünel sorularında bu soruyu çözerken toplam yola tren artı tünel boyu diyeceğiz. Çünkü bir trenin tüneli geçebilmesi için kendi boyu artı tünelin boyu kadar yol alması gerekiyor. Şimdi 120 metre uzunluğundaki tren demiş. Trenin boyunu vermiş. O zaman toplam yola ben ne diyeceğim? 120 artı tünelin boyuna da x diyeyim. Zaten onu soruyor bana. Hızını vermiş mi? Şimdi yol, toplam yol bu. Yol neydi? Hız çarpı zamandı. Hızını vermiş. 60 metre alıyormuş saniyede. Ve kaç saniye gidiyormuş? 10 saniye gidiyormuş. O zaman 120 artı x eşittir 600 olur. Bunu karşıya atarsak x buradan 480 metre olarak bulunur. Demek ki tünelin boyu 480 metreymiş. Geçelim bir diğer sorumuza. Şimdi burada da hızları 75 km bölü saat ve 45 km saat olan iki tren birbirlerine doğru hareket etmektedir diyor. Birbirlerini 36 saniyede geçtiklerine göre trenlerin boyları toplamı kaçtır? Şimdi iki tren varmış. Birinin boyu x kadar olsun. Birinin boyu y kadar olsun. Bunların birbirlerini geçmesi için toplam gitmeleri gereken yol x artı y kadar olur. Yani toplam gitmeleri gereken yol x artı y. Yani kendi boylarının toplamını soruyor aslında bana. Benim x artı y'yi bulmam lazım. Burada şimdi dikkat etmemiz gereken birimler aynı değil. Hızlar kilometre cinsinden, zamanı saniye cinsinden vermiş. O zaman ben 75 kilometrenin Kaç metre bölü saniye olduğunu bulmam lazım. Şimdi 75 kilometre 75 bin metre değil mi? Saatteki hızı 75 bin metreymiş. Yani saat kaç saniye? 3600 saniye. Yani 3600 saniyede 75 bin metre alıyorsa bir saniyede ne kadar yol alır diye bulacağım. Buradan hızını bulacağım. Buradan hızı ne olacak? 75 bin bölü 3600. Buradan sadeleştirmelerimizi yaparsak 750 bölü 36. Bunlar ileride sadeleştirecektir zaten. Şimdi saniyedeki hızını buldum birinci trenin. Benzer şekilde hızı 45 kilometre olan trenin de saniyedeki hızını bulalım. O zaman ne olacak? Bu 45.000 bölü 3600, yani 450 bölü 36. Şimdi bunlar birbirine doğru hareket ettikleri için hızlarını toplamayacak mıyız? Yani toplam yol x artı y kadar. Hızları ne kadar? Birbirlerine doğru geldikleri için 750 bölü 36 artı 450 bölü 36 çarpı çarpı 36 saniye. Buradan 1200 bölü 36 çarpı 36 eşittir 1200. Demek ki trenlerin boyları 1200 metreymiş. Dersimiz burada bitmiştir. Umarım faydalı olacaktır.